Birazdan kayda giriyoruz.
Okey.
Aslancığım, akşam da bir şeyler yapalım mı?
Evet, bu bize yetmedi. Biz de oturup akşam bir şey içeriz, müzik dinleriz, dans ederiz.
Yani bilmiyorum ama yani bu işler vakite bağlı. Evet deriz biz de ama diyemiyoruz yani, kusura kalma.
Aferin Aslan, aferin. İş iş dediğin bu muydu ha? Ne kadar zor işin varmış. Yani yanına birkaç tane daha kız olsaydı işin daha kolaylaşırdı.
Meyveşciğim tezene çarpsın, yalan söylemiyorum. Umduğun gibi değil, açıklayabilirim.
Sakın peşimden gelme.
Meyveş!
Aslan Bey, o giden gerçekten eşiniz miydi? Bir açıklama yapacak mısınız?
Yok, nereden çıktı canım, ne işi? Sadece ahbabıydı. Hadi canım, hadi şu klibe mani oluyorsunuz. Hadi yerinize, hadi, hadi.
Kardeşim hadi. Canımı sıkmayın.
Hadi.
Yılmaz abi gözünü seveyim, giden benim karım da Allah'ını seversen eve gittim öldürürler bunlar beni ya.
Bana bak oğlum, yıldız dediğin evli olmaz. Bekar olur ve özellikle çapkın olur. Halk öyle mülayim ev erkeklerini pek sevmez.
Ama benim yaratılışım.
Aması maması yok oğlum. Bir de şunu düşün ya. Mehveş seni gerçekten sevseydi eğer, senin böyle patladığın gün seni böyle yüzüstü bırakıp gider miydi ya? Hadi daha yapacak çok işimiz var ya. Kendine gel, toparlan oğlum benim, aslanım benim. Daha stüdyoya gireceğiz ya. Hadi otur, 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 otur. Hadi kızlar daha canlı, daha işveli, hadi.
Abi beni gömerler diyorum, adam kendine gel diyor. Ben nasıl geleyim kendime ya? Arkadaşım siz de çok yapışmayın yani, hani tamam şu elini ayağını bir çek gözünü seveyim ya. Üç iki bir kayıt mı abi, ne diyoruz?
İsmin ne dedi söyleyiverdim. Aşkınla yanıp çılgına döndüm. Birden ona ben kalbimi verdim. Bittim eridim mum gibi söndüm. Bir şey içime sinmiyor, dert üstüne dert dinmiyor. Kimse acımı bilmiyor, aşkın ateşi dinmiyor. İsmin ne dedi söyleyiverdim. Birden ona ben kalbimi verdim. Aşkınla yanıp çılgına döndüm. Bittim eridim mum gibi söndüm. Bir şey içime sinmiyor, dert üstüne dert dinmiyor. Kimse adımı bilmiyor.
Oho, her dakika basın. Ne oluyor Şelale Hanım? Gözünü seveyim bacım. Ben böyle sevmem bu işleri yani.
Ay, bacımı bırakalım istersen Aslancığım.
Elimi bırakır mısınız? Ne yapıyorsunuz ya? Lütfen bırakın elimi ya.
Aslan.
Evet.
Benimle geliyorsun.
Bu kim ya? Niye?
Cabbar. Aslan benim sanatçım, onu benim elimden alamazsın.
Aslan, ben ne dersem o olur. Bundan sonra benim gazinomda çıkacaksın.
Cabbar, kağıt her zaman silahı yenmiştir.
Babacığım adam silah çekiyor. Sen neyin peşindesin? Menüde ne var abi? Ona göre şey yapalım. Ama burada yeter diyelim be abi. Bak bayan var. Gözünüzü seveyim. İki türkü söyledik ne hale geldik ya. Yeter be abicim ya. Önce bir tartalım biçelim. Yani sanatçı dediğin ekstralarını düşünmek zorunda. Değil mi abi? Şimdi Yılmaz abimiz ne yapıyor Cabbar abi? Bize bir kapı açıyor. Teşekkür ederiz abi, sağ ol.
Estağfurullah.
Cabbar abim de diyor ki gazino senin emrine amadedir kardeşim. Gel istediğin atı koştur burada. Şimdi bizim bunu bir düşünmemiz lazım. Biz de profesyonel yapıyoruz abi. Bak arkamda elli tane orkestra var. Menajerlerim var. Bunları bir düşünmem lazım baba.
E ne diyorsun?
E ben diyorum, e ben. Evde mi doğdun sen kardeşim? Bizi de şekle soktun ya.
Ama...
Bana bak koçero.
Ne koçero maçero babacığım, bir dakika bak mantık olarak size anlattık. Hem ayrıyetten senin o çektiğin silah karşındaki aslan kral flüt diye çalar. Onu da uyandırayım. Onu da uyandırayım. Biz de dört onluk delikanlıyız. elli tane duvar kovaladık. Benim arkadaşlarım mermiye kafa atar geri geldiğinde. Yüklen Kubat! Beni yalnız bırakma. Ben böyle katakulli işlere gelemem aga. Esnaf esnaflığını yapacak. Biz burada çıkıyorsak orada silah çekemez.
Aa, Aslan değil mi bu?
Dur bakalım paşa. O kadar kolay değil. Benim elimden uçan da kaçan da kurtulamaz. Ya benim gazinomda çıkarsın ya da sıkarım topuklarını.
Hala devam ediyor ya. Arkadaşım sen bizi anlamadın galiba. Biz sevdiğimiz için ölüme bile gideriz fark etmez. Kubat çık oğlum insanlıktan. Hadi.
Şart mı abi? O beşe çıkıyordu normalde.
Çık çık sen çık sen çık.
Ha, o zaman ben çıkıyorum.
Vay Cabbar Efendi, sonunda suçüstü yakaladık seni.
Polis geldi, tam insanlıktan çıkıyordum ha.
Ne oluyor lan? Ya, ya dur!
Yanındaki kadın kim?
Aslan Bey, yanınızdaki hanım sevgiliniz mi?
Yok be kardeşim, arkadaşım ya.
Ya çocuklar nereden çıkartıyorsunuz sevgili falan filan? Yanındaki bayan Aslan Bey'in sevgilisi değil, bizzat nişanlısı.
Nişanlısı mı?
Şöhret olunca nasıl değişecek?
Benim Aslan'a güvenim tam.
İki saat okulun önünde senin gelmeni bekledik. Haber de vermedin.
Kes sesini lan.
Ne oluyor be?
Kendine gel.
Bu yoldan çıktı.
Mehveş, bana çiğ köfte hazırla.
Benim tanıdığım Aslan'a ne oldu?
O aslanı gömdük.
Biz de oturup akşam bir şey içeriz.
Evet deriz biz de ama.
Aferin Aslan. İş iş dediğin bu muydu ha?
Yanınızdaki hanım sevgiliniz mi?
Bizzat nişanlısı.
Alçak.
Yılmaz abi ne diyorsun? Kurban olayım sana ya.
Alçak.
Ne oluyor orada?
E ne olduğu belli kızım.
Aslancığım ben sana söylemiştim. Şöhretin bir bedeli vardır diye. Senin gibi bir arabesk kralına öyle sıkıcı bir evlilik hiç yakışmıyor. Bundan sonra senin sevgilin Şelale Hanım. Bu imajın için şart.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.